Mehmet nerede acaba? Aa, Mehmet'i bulamıyorum bir türlü. Aa, C!
Hey Mehmet, Mehmet.
Oğlum nereye saklandın sen? Bulamadım seni ben. C!
Buldum.
Ben seni buldum.
Buldum.
Sen nereye saklandın öyle kuzum?
Buradayım.
Allah, ne yaptın sen?
Kayboldum.
Ne yaptın kuzum?
Baba.
Ne yaptın? Kim o?
Baba.
Hülya abla. Hala o, hala.
Ya.
Hülya, evet.
A. Ya baba.
Hülya ab, hala, hala. Nerede Hülya?
Du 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 du.
Düşersin.
Dövdü, dövdü.
Ça.
Çat yaptı. Çok ağlar ama. Yapma, çat yapma.
Bu ben bu göbeğe çat.
Ça.
Yapma, ağlar. Yavaş. Oğlum düşeceksin kuzum ya.
Korkuttun mu Allah aşkına?
Ne istiyorsun kuzum?
Boş. Boş.
Şok. Düştü. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ça.
Kime çat yapıyorsun sen? Aklı fikri kadına çat yapmakta yani. Yazık, yazık.
Ağlıyor.
Ça.
Ağlar kuzum, ağlar.
Aferin, aferin. Ağlıyor, ağlıyor.
Ağlar, uf olur, çat yapma.
Boş.
<laughs> Bu çok.
Boş. Ye ye.
Evet. Çok. Çok.
Oğlum yazık değil mi? Ağlar o sonra, uf olursa ağlar, yazık ona.
Bu kimin elidir? Aa, bak bak bak.
Ham.
Bak.
Aa, dede ne yapıyor içeride? Dede ne yapıyor içeride? Ay! Sen nereye saklandın yine? Mehmet saklanmış mı?
Mehmet yok burada, yok yok.
Mehmet'i bulamıyorum.
Mehmet yok.
Mehmet C.
C.
Nereye saklandı Mehmet?
Acıdı mı?
Acıdı mı? Öp, gel öpeyim, gel öpeyim.
Aa, Mehmet yok.
Aa, Mehmet yine kayboldu.
Mehmet yok.
Nereye gitti bu Mehmet acaba?
Mehmet.
Aa, bulamıyorum.
Mehmet nerede?
Allah Allah. C! Yakaladım seni. Ha? Ne? Ben mi saklanayım?